İlk göreviniz bir bebek pastası yapmak olacak. En sevdiğiniz prensesi veya en sevdiğiniz karakteri seçebilirsiniz. Her şey size kalmış. Hazırsınız, başlıyoruz. Bebeği pastanın içine yerleştiriyoruz. Ayakları tamamen pastanın içinde olmalı. Ben de aynısını yapacağım. Sonra ise bir tencere alıyoruz. İçine çikolata koyuyoruz. Ben de sakız kullanacağım. Tencereye koyuyorum. Biraz un. İşte böyle. Sonra bir kaşık alıp karıştırıyoruz. Daha çok karıştırıyoruz. Benim çikolatam eridi. Çok güzel ve iştah açıcı. Çikolatayla kaplıyorum. Biraz daha çikolata ekleyeceğim. Birazcık un. İşte buraya. Karıştıralım. Çikolata hamuru oldu. Onu açmamız gerekiyor. Ondan bebeğin elbisesini keseceğim. <laughs> Harika. Çikolatayı korseyi bebeğe giydiriyoruz. Şimdi ise elbiseye biraz daha detay ekleyeceğim. Çikolatalı boncuklar. Buraya ve çikolatalı kanatlar. Sırada ne var? Tabii ya. Çikolatalı mastik. Böyle. Bu bir elbise olacak. Tayra'nın ne yaptığını deneyelim. Ne? Melisa sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Git buradan. Tamamdır. Ben Hubba Bubba'dan bir parça hamur alıyorum. Güzel bir desen yaptım. Bu da bir elbise olacak ama benimkisi pembe. Parçalar yapıyoruz. Sakız boncukları. Çok güzel. Sakızı kullanıyorum. Çok lezzetli. Harika boncuklar ve harika baloncuklar yapıyorum. Hmm, havalı oldu. Ne kadar lezzetli kokuyor, nefis. Yiyebilirdim aslında ama pastayı süslemek için kullanacağım. İşte böyle. Ben de süslemeliyim pastamı. Tayra bak ne kadar güzel prensesim oldu. Üzgünüm ama gözlerimi çikolatalı prensesinden alamıyorum. O muhteşem. Pekala, ne yaptınız kızlar? Şimdi bakacağım. Vay be Tayra, senin bebeğin inanılmaz. Bir dilim keselim. Ne kadar çok düzgün katmanlar. Çikolatalı pastayı severim. Hmm, bu lezzetliymiş. Bu ne? Çikolatalı kanatlar mı? Harika.
Şimdi ise Melisa'nın pastası. Bir parça keselim. Vay be, Melisa'nın pastası pembeymiş. Hadi deneyelim. Çok güzel. Hatta baloncuk bile şişirebilirim. Vay be, ama kazanan Melisa.
Benim bebeğim daha iyi söylemiştim.
Pekala kızlar, durun. Bir sonraki görevinizi öğrenmek istiyorsunuz. Bir kale şeklinde pasta hazırlayın. Sanırım herkesin birçok fikri var. Hadi işe başlayın.
Süper, ben hallederim. Böyle şeffaf bir şeye ihtiyacım var. Çok yumuşak. Tara ne yapıyor? Vay be, kekleri kırıyor. Ne yapacak? Bakma bana. Aa, tamam öyle olsun. Ben kalıbı pembe kremayla dolduruyorum. Harika. Sonra ise böyle bir küre alıyoruz. Altını boyayacağım. Altın olacak. Bunu gıda boyası kullanarak yapıyoruz. Çok güzel bence. Sonra ise çikolatalı kuleyi kalıptan çıkarıyoruz. Birleştiriyoruz ve gerçek bir kare kulesi elde ediyoruz. Biraz detay ekleyelim. Pencere, yarım marshmallow'dan mini marshmallow'lar yapıyoruz. Çok havalı oldu. Ben beğendim.
Çok güzel.
Ben de erittim çikolatamı. Kalıbımıza döküyoruz. Pekala, fazla olan her şeyi kaldırıyoruz ve düzleştiriyoruz. Birkaç dakikada havalı bir at olacak. Onu boyamalıyım. Gerisini, kuyruğunu. Ve şimdi ise şişlere takıyoruz ve pastamızın içine takıyoruz. Vay canına. Pekala, çekil Melisa. Altını da pembe şeritlerle süsleyeceğiz. Üstüne altı bir dönme dolap olacak. Bir baksana ne kadar güzel atlı karınca. Gerçek atlı karınca ve kutuya benziyor. Melisa, sen böylesini yapamazdın. Benimkisi daha iyi. Pamuk şeker de eklemem lazım. Gerçek bir saray oldu. Şef benimle gurur duymalı.
Wow.
Ah, işte o da geliyor. Baksanıza ben ne yaptım.
Vay be kızlar, harika bir iş çıkarmışsınız. Birbirinden güzeller. Melisa'nın pastasına başlamak istiyorum. Alttan bir dilim alalım. İçi de pembe ve çok lezzetli. Bu yenilebilir mi?
Evet, tamamen. Bu çok lezzetli. Hmm. Aferin. Şimdi sıra Tyra'nın pastasında. Endişeleniyor musun? Tyra, senin de pastan çok lezzetli. Hatta çok fazla lezzetli. Atlar yenilebilir mi? Hmm, beyaz çikolata. Süper. Tyra, kazandın. Bu sefer daha da eğlenceli bir görev var. Buket şeklinde bir pasta yapın. Bunu başarabilirsiniz. Size güveniyorum.
Um, Aa, tamamdır. Benim bir fikrim var. Pastayla başlayacağım. Benimkisi daha büyük. Çikolatalı krema alalım. Pastanın her yerine sıkıyoruz. İyice. Şimdi düzgün bir yüzey elde etmek için düzeltmem gerekiyor. Süper. Biraz krema kaldı. Nefis. Melisa, sen ne yapacaksın? En güzel pastayı ben yapacağım. Pembe kremayla başlayalım. Pastayı düzleştiriyoruz. Sonra şeker hamuru lazım. Neredeydi? İşte burada. Aa, Tayra, ilk ben aldım, ver. Şimdi parçalayacaksın. Aa, hayır. Sadece bir parça aldım ama bana yeter. Pastayı örtüyoruz. Fazlalıkları kesiyoruz. Harika. Kaldırıyoruz. Ama atmıyoruz. Çünkü hamurdan geri kalanını pastanın üzerinde güzel bir süs olarak kullanacağım. Melisa böyle bir şey yapamaz. Neden böyle düşündün? Ben kremadan çiçeklerle süsleyeceğim. Bu çok havalı, şekerden daha eğlenceli. Cidden mi? O zaman mastiki alıp ondan şekerler keseceğim. Çok güzel oluyorlar. Beyaz bir dairem var. Küçük pembe bir daire. Bu tür kombinasyonları üst üste koymamız gerekiyor. Sonra ise hepsini birlikte sarıyoruz. Üstteki mastikayı biraz düzeltirsen güzel yenilebilir bir gül olur. Pekala Melisa, ne dersin? Yani fena değil. Ama benim pastam kremalı çiçeklerden oluşan bir çanta. Çok güzel. Ama benim pastam seninkinden daha güzel. Hey, hayır. Ne yaptın sen? Melisa pastamı mahvetti. Sen de benimkine dokundun. Kes şunu. Hayır. Ben
Herkese merhaba. Bakın elimde ne var? Bu ödül için bugün yarışacaksınız.
Vay be. Kızların takımı.
Ve erkeklerin takımı var. Vay be, bu ne böyle? Bir ödülüm var. Çok fazla para ve siz bir yemek şovunda bunun için savaşacaksınız. Bak Sam, orada bir bavul dolusu para var. Etle başlayacağız.
Pekala, başlayalım. Bunu koyalım tavaya.
Hadi biz de yapalım şunu Sam. Vay be! Et parçası gitti.
Aa, ne yapıyorlar orada?
Tamam. Şimdi bu et parçasını pişirmemiz gerekiyor. Oh hayır. Aa!
Bu ne? Korkunç.
Tamamdır. Devam edelim. Hadi açar mısın şunu?
Aman tanrım.
Hadi Sam. Bu patatesleri bu yağa koyman gerekiyor. Hadi tamam da sorun değil. Aa, bu ne? Çok sıcak. Yandım. Çok ağır diyor.
Görünüşe göre birileri turun sonuna kadar hayatta kalamayacak.
İşte yemeğimizi biraz süslemenin zamanı geldi. Yanlış tarafa Quentin.
Miley. Hey! Özür dilerim ama her şey hazır şef.
Hadi bakalım. Bu kadar mı? Sanırım bir şey unuttunuz.
Tamamdır, bir saniye. Bak, bir şeyler eksik. Tamamdır, anladım. Biraz sarımsak, biraz hardal, üzerine kırmızı acı biber, biraz tuz ve yeşil soğan. İşte böyle. Kızartalım, karıştıralım. Bir saniye, her şey hazır neredeyse. Ay, bu çok ekşi. Aa, buna da ihtiyacım var, mükemmel. Harika bir şey yapacağız. İşte sosumuz hazır. Üzerine dökelim. Hmm, mükemmel kokusu var. Hazır.
Tamamdır, deneyebiliriz. Aa, ne yapıyorsun? Yanlış tarafa gidiyor. Bize geliyor. Hmm, çok sevdim kızlar. Tamamdır. Bakalım siz ne yapmışsınız? İşte yemeğimiz. Ee, sana ne oldu böyle? Hmm, çok garip. Ne oldu arkadaşına? Aa, iyiyiz biz, sorun değil. Ne yapıyorsun? Oo, yanlış tarafa. Arkadaşım buraya. Ha, neyse, sos falan gerekmiyor. Bitti her şey. Tamamdır. Zaman çıktı. Hadi deneyelim. Sadece eti sosa batıracağım. Hmm. Tadalım şunu.
Aslında fena değilmiş. Hoşuma gitti. Aferin, elini sıkayım. Ve kızların yanına gidiyorum. Peki kızlar, yemeğinizi deneyebilir miyim? Teşekkürler. Ve işte bir dilim. Hadi ısıralım. Hmm.
Umarım sever.
Pekala. Gerçekten söyleyeceğim şey...
Nereye gidiyor?
Kim kazanacak? Erkekler mi, kızlar mı? Kızlar kazandı. Tebrikler. Oh, biz kazanmadık. Of ya, nasıl oldu böyle? Evet, kesinlikle en iyiyiz. Kazanacağız.
Oley! Gerçekten severim şunu yapmayı.
Yumurtalarla başlayalım. İşte böyle.
Molly, tuza ihtiyacımız olacak ve yumurtaya. Hadi neyse ben kendim yaparım. Tamam, hazır. Molly, versene tuzu. Teşekkürler. Ne kadar eklemeliyim?
Birazcık, birazcık daha Quentin, birazcık daha, birazcık daha. Oh, hayır.
Tamamdır, biraz ekledim. Molly, sütü bana ver lütfen. İşte burada. Molly, bana yardım etmek istemiyor musun? Neyse. Dökelim kaseye sütümüzü. Çocuklar, işleriniz nasıl?
Hadi Quentin, biraz süt de dökelim. Aynen, deneyelim.
Ne kadar ağırdı bu. Oh, çok yoruldum. İşte spatula yardımcı olur. Teşekkürler Molly. Çok iyisin. Onu dökelim.
Hadi Sam. Oh, hayır, dökemeyeceğim. Oh!
<laughs> Bu neydi? Çok eğlenceli. Fotoğrafını çektim. Ne oldu? Molly, hadi çırpma zamanı.
Oh Quentin, nasıl düşürdük bunu? Nasılsın? Hadi devam edelim. Karıştıralım.
İyice karıştır. İşte böyle.
Kalıbı hazırladık. Dök Quentin. Yavaşça, dikkatlice. Tamamdır. Şimdi kalıbı fırına koyacağım. Oo, sıcak! Quentin, söndür onu.
Olamaz. Bir şeyler ters gitmiş gibi görünüyor. Quentin, her şey yandı.
Pekala, zamanınız bitiyor sanırım. Ne? Çocuklar, ne oluyor burada?
Aa, iyi, sadece pastayı hazırlıyoruz. Neden her şey ters gitti? Bu ne? Ne yaptın Quentin?
Şimdi bisküvinin içinde büyük bir delik var. Ha, aslında bu eğlenceli bir fikir. Bir tane daha vuralım. Çok havalı. Hmm, bir fikrim var. Krema, onu ekleyelim. Lezzetli olacak. Ve şimdi her şeyi saralım. Mükemmel. Böyle bir rulo oldu. Çikolatayı da ekleyelim. Oh, çok iyi bir fikir. Hadi.
Tamamdır. Üzerine döküyorum. Çok lezzetli olacak. Harika. Hazır. Çok sevdim Sam. Bunu yaptık.
Aynen arkadaşım.
Peki, pastalarımız neredeyse hazır. Bu kekleri alacağım ve kremaya ihtiyacımız var. Hadi. Ah, tamam. Ah, işte baksana. Şef, ben yemek yapıyorum. Bu pastayı sizin için yapıyorum. İşte böyle. Her şeyi kendim yaptım tek başıma. Çok güzel görünüyor değil mi? Şimdi ise yanlarını süsleyelim. Vay be! Ve kremanı üzerine de ekleyelim. Ne kadar çok olursa o kadar iyi olur. Mükemmel. Şimdi düzeltiyoruz. Ve çikolatayla kaplıyoruz. Sıradaki donat. Ve mükemmel reçel. Ve bir tanecik şemsiye. Hazır. Ne düşünüyorsunuz? Evet, devam edelim. Molly, çok iyisin. Aferin sana. Pekala, ne yapacağımı biliyorum. Barbie'yi ekleyeceğim. Hayır. Burada olmamalı.
Sen baksana. Bu balık ne kadar havalı. O, bu ne? Oyuncak bebek mi? Sanırım bir fikrim var. Hadi Sam. Dikkatli ol. Böyle kızlar görmeden koyalım balığı. Evet. Zaman bitti. Katılımcılar. Sonuçları bakalım ve görelim. Kızlar.
Hmm. Ne? Bu berbat bir şey. İğrenç. Nasıl yaparsınız şunu? Balık ne yapıyor burada? Evet, çok iyiydik. Biz hazırız. Biz kazandık eminim. Pekala çocuklar. Size geliyorum. Pastanızı deneyelim. Hmm, bu inanılmaz bir şey. Gerçekten siz mi yaptınız? Pekala, dikkat! Kazananı biliyorum. Erkekler takımı.
Evet, yaptık şunu. Biz en iyisiyiz. Oley. Of ya. Vay be millet, çok tatlı bir kedicik.
Aynen öyle, komikmiş.
Çok şirin. Hey, baksanıza ne yapıyor? Hey, paramızı çaldı.
Hadi çekil.